Koronavirüs salgını nedeniyle biliyorsunuz bilim kurulu oluşturuldu ve bu bilim kurulunda değerli bilim adamları, bilim insanları var. Bunlardan birisi de Profesör Doktor Ateş Kara. Ateş Kara Habertürk gazetesi aracılığıyla vatandaşlara seslendi ve yaptığı açıklamalar şu şekildeydi. Önlemler bırakılırsa bir ay sonra illerde nüfusun yarısı hasta olur. Hastalığın gidişatını halk belirleyecek dedi. Ceyda Erenoğlu'na konuşmuş Habertürk gazetesinden. Profesör Doktor Ateş Kara devamında şu şekilde konuşuyor. Ülkemizde Covid on dokuz mücadelesi çok ciddiye alınıp başarılı şekilde sürdürülürse en ufak bir gevşeme kabul edilemez. Tüm önlemler bırakılırsa hastalığın bulaştırıcılığı çok yüksek olduğu için kabaca dört hafta sonra illerde nüfusun yarısı hasta olur ve bu rakamın üçte ikisi son iki hafta içinde hastalanacağı için hastaneler, sağlık sistemi ya da başka bir hizmet sorunu çözmeye yetmez uyarısında bulundu. Yaptığı açıklama bu şekildeydi. Önlemleri kesinlikle devam ettirmeliyiz vurgusu yaptı. Evde kalın çağrısı yapıyor Bilim Kurulu üyesi profesörlerimiz. Ateş Kara'nın da uyarısı bu şekildeydi. Önlemleri sakın ha sakın gevşetmeyelim. Yoksa nüfusun yarısı diyor hasta olur ve sağlık sistemi çöker, hastaneler yetmez diyor. Uyarısı bu şekilde. Profesör Doktor Ateş Kara'nın.